Ay. Bir yüz olalım, başlatayım hadi. Yaz yaz yaz, ünlem play yaz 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 yaz. Başlatıyorum. Yaz abi yaz. Başlattım. Bakalım seksen dört kişinin arasından seksen beş kişinin arasında kim birinci olacak? Rultok dayak yesin ha, bana şey yapma, bana yapma. Bakalım kimler birinci olacak derken Öykü'nün target'ı Atem'le oldu. Benim target'ım kim abi? Aa, hızlandı lan bu. İyi iyi güzel. Ben Eylül'e targetlanmışım. Ee, bana target olan Tisu. Tisu bana vurmasan olur mu? Tisu bana dokunmasan olur mu? Sayori hebe... Lan Sayori! Lan! Vurma bana. Oğlum bak bana dokunmayın ha, tamam mı? Erencan! Ooo! Sayori! Erencan'a yumruk attı resmen. Burada bir fight dönüyor. Şurada bir fight dönüyor. Bakalım kim alacak? Dur bakalım. Öykü Atem niye fokus ama Öykü'ye şu anda çok hızlı bir darbe gelebilir. Derken gelmedi. Milyoner Mehmet King'e targetlanmış. King de Morcillar'tip target oldu. Ben neredeyim? Ben bu arada aradan elenenler oluyor. Rule Talk şu anda bir targetlandı. Vurabildi mi? Vuramadı. Öykü'nün canı bir kaldı. Atemli'ye fokus. Atemli'ye doğru ilerlerken şu anda Aysel. Allah ne oldu lan? Hiranur ayıp değil mi? Şu anda chat. Aa drop düştü, drop düştü, drop düştü. Drop, drop, drop. Drop düşüyor. Drop düştü. Ne bu? Aa fokus.
Black hole.
O ne o? Oha. Oha. Şu anda bayağı bir fight dönüyor. Herkes eğleniyor. Buradan e, kazantı çıkacak. Çağla büyük ihtimal. Şu an bayağı bir fight dönüyor bu arada. Nanayı yediler yani. Bilmem drop bu o ne lan? yirmi altı kişi kaldı. Şu anda bu arada Sude ve Ali ayrı oynuyor burada. Ee, en arkada Pelin Pelin var. Öykü şu anda tek başına Yağmur'a fokus olmuş. Ceza Ece Cancı'ya fokus. Çağla Aysel'e fokus. Morcivent de Aysel'e fokus. Şu anda bayağı bir fokus var Aysel'in üzerine. Aysel elenecek gibi. Milyoner Mehmet'in canı full. Sayori'nin canı full. Kazanan iki isim olabilir. Milyoner Mehmet ve Sayori şu anda drop düşüyor tekrar kendisine çekecek. Bayağı bir elenen olacak. Haberiniz olsun. Drop'umuz düştü. Çekmeye. Aa bu ne?
Laser.
Roket geldi. Şu an herkes roket oldu. Öykü ölebilir bu durumda. Öykü bir nanayı yiyebilir. Birisi yirmi ikilik hasar verdi. Morci ve Mehmet'i öldürdü.
Kim var başka? Son olarak Öykü şu anda hala yaşamaya çalışıyor. Milyoner Mehmet ve Sayori'den. Aa, Milyoner Mehmet ve Sayori'nin canı azalmış bu arada. Şu anda I M Dalma ölmek üzere. Bakalım kazananımız kim olacak efendim? Ee, ben diyorum ki bu fight'ı e, Çağla kazanır. Çünkü Çağla şu anda bayağı bir pasif oynuyor.
Top ten situation.
Top ondayız. Sayori birinci şu anda. İkinci Öykü, üçüncü Pelin Pelin, dördüncü I M Damla, beşinci King. Öykü birinci oldu. Öykü bir, bir canı var Öykü'nün. Şu anda Öykü I M Damla birinciliği aldı. Sayori dokuzuncu şu anda. Sayori elendi. Ee, Öykü'den çok güzel bir atak geldi.
Black hole.
Şu anda Pelin Pelin mi Öykü mü? Pelin Pelin Öykü'ye vuruyor. Öykü yat aşağı diyor ve Pelin Pelin kazanıyor. Pelin Pelin e, seni tebrik ediyorum canım. E, umarım hayatta da başarılı olursun. Kazanan tüm arkadaşlar umarım hayatlarınızda da başarılı olursunuz. Burada şanslı kazandınız. Ben bu arada boost'u kullanmışım. Birinci Pelin Pelin, ikinci Öykü, üçüncü Ekrep, e, dördüncü Çağla, beşinci I'm Damla oluyor. Son olarak random bir şey seçtim. Son roundumuzu oynayalım. Herkes bir katılsın. Ünlem play yazın. Ben bir geliyorum hemen içeri gidip. Ünlem play yazıp içeri gidip bir şeyler alıp gelin. Bundan sonra da yayınımızı kapatırız. Geliyor. Ünlem play yazmanız yeterli. Katıldınız mı? Geldim. Eee ne haber ya? Bu arada efendim ünlem play yazmanız bir sefer yeterli. Başlatıyorum. Ee, nasıl oldu bak bakayım ekrana. Ne lan? He. Tamam başlattım. seksen beş, hadi son bir kişi. Çağan da geldi. seksen beş başlattım. Let's go.
Bu arada yeni gelen arkadaşlar Discord'a gelmeyi unutmayın. Discord'da bu tarz şeyler yaparız yine. Eğlenceli şeyler oynarız yani. Yes go go. Bakalım şu anda kim birinci olacak? Şu anda bu arada herkesin birinci, ikinci olur ama önemli olan şurayı hızlı inen kişi. Şu anda bu arada kar yağıyor. Çok güzel bir map'teyiz. Birinci Öykü Elif Naz tekrar yargı dağıtmaya geliyor. Elif Naz sen neymişsin böyle be? Elif Naz ne yaptın? Elif Naz. <laughs> Elif Naz atağa geçebilecek mi derken geçemedi. Öykü beş elli bir şu anda birinci olarak ilerliyor. Şuraya ilkinden bence kazanacak gibi Özlem engel, engelleri aşıp geldi. Nilo, Nilo şu anda birinci olarak ilerliyor. Arkasında da iyilik balonu var. Karşı tarafta da Öykü beş el bir yardırıyor. Şu anda Nilo birinci. <clears throat> Efendim X-Yagon kademe bir aboneliğiyle geliyor. Berkaycığım hoş geldin canım. Şu an Nilo birinci ilerliyor. Nilo helal kız sana. Bastır kızım bastır. Abonelerimiz bu arada iki x şans kazanıyor. Ona göre haberiniz olsun yani. E, Upper modları Berkay'ım için chatte okuyor efendim. Hoş geldin Berkay'ım. Discord'da değilsen Discord'a gelmeyi unutma. Sizler de Prime'la on liraya. Aa, şeyimi gördüm kız ben. Ee, ismini unuttum. Şeyma mı geldi? Şeyma seni gördüm gibi bir. Efendim bu arada Mehmet Mehmet Haydar birinci şu anda. I'm Damlama kim birinci oğlum? Çok karmaşık ilerliyor bu arada şu anda. Map bir tık karmaşık gibi. Ee, şu anda en önde olan Mehmet Haydar'la Quincy R yirmi iki var. İkisi önde ilerliyor. Arkasından e, Aysel takip ediyor ve I am Enes takip ediyor. E, onun arkasında da Sesetr var. Yani Mehmet Haydar bayağı bir yargı şu anda. Nilo arkasından takip ediyor derken Sesetr'den bir atak geldi. Şu anda çok çekişmeli geçiyor. Mehmet Haydar engellere çok takılmadı. Öykü bayağı bir yardırdı. Onun arkasından Öykü engellere takılabilecek mi? Öykü engellere takılmadan tertemiz bir geçiş sağladı. Ee, Seseter iki yüz üç ile Mehmet Haydar şu anda birinci ilerliyor. Ee, arkasından hemen takip ediyor. Mehmet Haydar çok yavaş kaldı burada. Seseter'e geçebilir. Şu anda ikisi de aynı yere girdi. Çok hızlı biri geçerse. Aa, birisi elendi mi? Yok, bir şey oldu. Ha, düşüyor. Öykü şu anda tek başına ilerliyor. Öyküm bakalım birinci olabilecek mi? Bence Öykü'den bir birincilik gelir. Çok güzel bir giriş yapabilirse aslında Öykü burada birinciliği alabilir. Çok güzel geldi, aralara geçti. Çok güzel takılmadan ilerliyor. Öykü şu anda yavaş yavaş ilerliyor. Onun yanında S S T iki bin üç kovalıyor. Ben arkasındayım onun. Ben çok güzel bir geçiş sağladım. Arkasında Quincy R yirmi iki var. Şu anda bence birinci olacak kişi Ece. Ece Cancin abi.
Bence birinci olacak Ece Cancir. Öykü çok güzel indi. Geçiş yapamadan Öykü ters yöne geliyor. Öykü nereye gidiyorsun Öykü? Şu anda Elif Naz tekrar birinciliği aldı. Elif Naz sen neler yapıyorsun? Şurada bir YouTube'a gördüm. YouTube'a bayağı yardı. YouTube'a galiba birinci oldu. Elif Naz ikinci olacak. Künser yirmi ikide üçüncü olacak gibi gözüküyor. Tahminlerim doğru çıktı. Ee, birinci YouTube'a, ikinci Quincer yirmi iki, üçüncü Elif Naz, dördüncü Suyun'la, beşinci de I'm Damla oldu. Ee, güzeldi, güzeldi. Bakalım arkadan Öykü geldi. En arkada olan kim var? M- Memluk Bal, Elif Su. Şey lazım mı? <laughs> Size bir şeyler ya lazım mı size? Bir şey lazım söyleyin. Efendim bu arada şu anda Erencan. La Erencan sen ne yapıyorsun? Ha Erencan? Ne yapıyorsun Erencan? Manyak manyak hareket yapma oğlum. Şu anda Katerina. Katerina sen ne yapıyorsun en arkada? Takılmış kalmış ya burada. Katerina'm takılı kaldı burada. Yazık oldu. Aga be Katerina. Yazık oldu sana. Sonuncu Katerina oldu. Birinci YouTube oldu. Efendim e, kazanan tüm arkadaşlara buradan bol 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 öpücüklerimi iletiyorum. E, hepinizi tebrik ediyorum. Umarım başarılı hayatınızda başarılı şeyler olur. Yani YouTube'a seni de tebrik ediyorum. Kazanan kimler oldu şimdi? Kazananları görebiliyoruz mu burada? O bonus verdi bana. Tamam canım bu kadar yeter herhalde ya. Yani boğazım ağrıdı. Harbi diyorum boğazım ağrıdı. Son olarak şurada bir şey var. Dur bakalım ne bu? Bu ne? Dur bakayım. Aa bu ne? Bunu oynayak mı son? Allah. Efendim çekirdeksiz kahve yüz bit gönderip onda on yayında teşekkürler demiş. Dur dur hadi son oynayak. Son ünlem play yaz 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 ünlem play yaz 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 yaz. Bir sefer yazmanız yeterli efendim. Yeni gelenler hoş geldiniz. Marbles on Stream oynuyoruz. Bir sefer ünlem play yazmanız yeterli de oluyor. Ben de katıldım böyle. Haberiniz olsun. Böyle bayağı engelleri aşıp buradan tek tek gelip deliğe girip. Aa kurabiye mi lan bu? Ne bu? Ben bu duvarları aşıp öldüm. Dırın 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 dın dın. Güzel güzel güzel. Katıl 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 katıl. Katıl çabuk katıl çabuk katıl katıl. Ben de şuradayım ya. Kulaklığın şarjı bitiyor. Katıl abi katıl katıl katıl.
seksen sekiz hadi doksanda başlatıyorum. doksanda başlatıyorum hadi. Kaç kişi var? seksen sekiz kişi katıldı şu anda. Başlatıyorum. on saniyede de katılan katılır. Başlattım. Bakalım kim birinci olacak? Bu arada şunlar bir oynuyor. Bunu oynarız oynarız. Ya yaparız bunu iki üç günde bir. Evet bakalım ilk e, bu engellerden çıkan kişi kim olacak? Ben diyorum ki ben çıkarım ilk bu engellerden. Ne diyorsunuz? Allah Allah. Burada şans mı lazım? Elif Naz sen neler yapıyorsun? Elif Naz bayağı yardırdı. Elif Naz mı? Şu anda Elif Naz, Atemli ve Ayval Tostu birinci olarak ilerliyor. Atemli'den çok güzel bir ayrı bir geçiş oldu. Atemli şu anda bayağı birinci götürüyor. Ben arkasındayım. Elif Naz arkasında. Atemli bayağı yardırdı gidiyor. İnşallah bir sorun olmaz. Burada takılmazsa çok güzel ilerler derken takıldı ama sorun olmadı. Şu anda engelleri bir tık e, aştı gibi bir şey oldu. Kolay yere mi girdi? Sanmıyorum. Zor yere girdi. Üste gelen kişi Silver Free oldu. Silver Free şu anda birinciliği olabilir. Ayşe öldü. E, ben arkasından ilerliyorum. Ayvalık Tostu geliyor buradan. Ayvalık Tostu Elif Naz uçabildi mi? Uçamadı. Yapıştı. Elif Naz pardon Çağan birinci oldu. Ayvalık Tostu ikinci. Aa dur bir dakika. Daha belirlemedi. Okey. Düşenler de oluyor. Tamam. Dur dur dur. Güzelmiş bu. Güzelmiş güzelmiş. Okey okey. Buradan bak düşürebiliyor sizi. Bak mesela birine vurdu düşmedi. Takılmadı, anladın mı? Çağan neredesin? Çağan tam ortada olması gerekiyor herhalde. Bulduk burada. Memnun Bal geldi. Bakalım son kalan isim kim oldu? Var mı isim? Yok efendim. Çağan birinci, Gönül Su Simay ikinci, ben Biril üçüncü, ee, Aleyna dördüncü, beşinci de göremedim. Ve kazananımız son oyunumuzun kazananı da Çağan oluyor. Hepinizi tebrik ediyor ve alt F dördü atıyorum.